Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in hayal edilen çok güzel bir görüntüsünü sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hanker çiftinin birbirinden güzel görüntüleri yer almakta. Aileli ve mutlu çocuklu çok güzel bir görüntüsünü sizler için paylaşmaktayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti muhteşem görüntülerle akıllarda kalmayı başarıyor. Muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, birbirine yakışan çiftimiz her gün yepyeni görüntüleriyle bizleri şaşırtmayı başarıyor ve muhteşem bölümlerle ekranlara yansıyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti birbirine çok yakışıyor ve herkes de bu özelliği çok seviyor. Birbirine yakışan bu kadar böyle çift hiçbir zaman görülmemiştir. Birbirine çok yakıştırıldı. Hem karakter bakımından hem görüntü bakımından birbirine çok yakışıyor. Evet arkadaşlar, umarım beğeneceksinizdir. Hoşça kalın.